İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel değişik bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, renk olarak böyle indigo mavisi var. İp olarak üç tane renk ip kullanıyorum. Şöyle mavi, beyaz ve yeşil. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, başlangıç olarak ipimin uzun tarafını alarak ilk zürafaya şöyle tutup iğnemi geçirip sabitliyorum. Birkaç tane zürafa yapalım. İleriye batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini iki kere doladım. Şöyle çekiyorum. Aynı şekilde ileriye batıp iki kere dolayarak devam ediyorum. Tekrar ipim üstte kalıyor. Alttakini çift sararak zürafa yapıyorum. Bir beş taneye tamamlayalım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bunu biraz daha büyük yapıyorum. Şöyle. Yaptığım zürafaya batıyorum. Bakın ipim üstte değil. Hemen bu ipimi üzerine atarak alttakini de tek dolayıp şöyle geriye gittim. Zürafama batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doluyorum. Bu iki parmağımla şuradaki ipi tutarak bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine batıyorum. İpimi üzerine atarak tepeye çıkıyorum. Zürafama batıp tek dolayarak aşağı iniyorum. Aynı şekilde iki tane daha yapalım. Bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Tekrar bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Arasına bir on tane zürafa yapalım. Arasındaki mesafeyi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben on tane veya on beş tane uygun görüyorum. Şöyle devam edelim.
Hanımlar on tane yaptım. Hemen bir tane yine biraz iri bir zürafa oluşturdum. Batarak geriye dönüyorum. Burada bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Tekrar bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Devam edelim. Hanımlar, modelimizin altı tamamen bu şekilde oluşuyor. Biraz daha ben bir iki tane daha yaparak devam edip geliyorum. Hanımlar, modelimin altını bu şekilde yaptım. Şimdi modelimin üstüne geçeceğim. Üstü için beyaz ipimi taktım. Şöyle bakın, ilk yaprağıma ipimi sabitliyorum. Şuraya yaprağıma batarak bakın bir tane pırpır. Tekrar bir tane daha ve bir tane daha. Toplamda üç tane yaptım. Şimdi ipimi hiç kesmeden hemen ikinci yaprağıma geçtim. Şurada yine üç tane pırpır. bir, iki ve üç. Tekrar ipimi kesmiyorum. Şuraya geçtim. Burada tekrar üç tane. Bu arada bu modeli bu şekilde de kullanabilirsiniz ama modelimiz böyle değil. Hanımlar şimdi kalan bunlara da aynı şekilde yapalım, gelelim. Hanımlar bu şekilde bu sırayı da yaptım. Şimdi son sıramızı yapacağız. Bu arada dediğim gibi bu modeli bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel olur bu şekilde de. Şimdi e, mavi ipimi taktım. Bu arada e, sehpam beyaz olduğu için pek görünmüyor aradaki beyaz pırpırlar. Şimdi mavi ipimi sabitliyorum buraya. Bakın şu iki yaprağın tam arasına, şuraya ipimi sabitliyorum. Hemen bu araya batarak şurayı da geniş yapıyorum. Şöyle. Şimdi tekrar şuraya batıyorum. İki katlı olsun ki oyamız istediğimiz gibi dursun. Şimdi bu şekilde yaptım. Şuraya batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Zürafayı oluşturduktan sonra şu aradaki pırpırı bunu bu şekilde tutalım ki oyamızı rahatlıkla yapabilelim. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Şuraya batarak aşağı iniyorum. Burada bir yaprak oluşturmuş oldum. Şurası dolana kadar yaprak yapıyoruz. Bir pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Tekrar bir pırpır. Tepeye çıktım. Şöyle aşağı indim.
Şuraya sığdırabileceğimiz kadar yapalım. Kaç tane sığıyorsa artık dokuz on tane sığ-, sığacak, öyle düşünüyorum ben. Devam edelim. Hanımlar şimdi buradaki pırpırımı da düzeltiyorum. Şuraya batarak. Bu arada elimin içinde birazcık buruştu ama sıkıntı değil. Pırpırımızı düzeltelim. Şurada ütü basınca zaten düzeliyor ama ipimi kesiyorum şimdi. Hanımlar ipimi kestim. Hepsini yapmama gerek yok. Çünkü ben bu modeli bu şekilde kullanmayacağım. Ee, o yüzden hepsini yapmıyorum. Daha sonra keseceğim için şu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Modelimiz bu şekilde. Gayet güzel oldu. Şöyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.